Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir etkinlikle karşınızdayım. Mandala'nın neresi etkinlik ya da çocuk için ne faydası var <laughs> diyeceksiniz. Ama burada etkinlik sadece çocuk için değil, hem anne hem de çocuk için olan kısmı. Şöyle, ben mandalamı boyarken Alkın Atan'ın önüne de boyama kitapları koyuyorum. O da boyama kitaplarında boyama yapmaya çalışıyor. Tabii o sadece çiziyor şimdilik, dediğim gibi 19 aylık ve gerçekten verimli ve keyifli bir vakit geçirmiş oluyoruz. Renkleri öğrenmeye çalışıyor en azından. Ya da bana bir şeyler soruyor, etkileşim içinde bulunuyor. Birçok alanda aslında faydası olabiliyor.
No. No.
Hangisini istiyorsun anneciğim?
No.
Bunu mu?
Ha.
Al bakalım.
No. No.
Bunu mu?
Ha.
Ha.
No. No.
<laughs> Bunu mu?
Ha.
<laughs> Çok da kararsız. Sen renkleri biliyor musun Ata? Bu hangi renk?
Mavi.
Hayır.
Mavi.
Sarı.
Değil.
Bu mavi.
Mavi.
Bu da kırmızı.
Mavi.
Hangisi sarıymış? Sarı. Evet. Hangisi kırmızı? Kırmızı. Evet. Peki hangisi mavi? Evet. Şimdi sen hangisini istiyorsun? Sarıyı mı, kırmızıyı mı, maviyi mi?
Mavi.
Maviyi mi? O kırmızı ama.
Mavi.
Bu şekilde çocuklara hem renkleri öğretip hem de keyifli zaman geçirebilirsiniz. Siz de bir nefes almış, soluklanmış olursunuz. En azından benim için öyle oluyor. Ben burada biraz boyama yaparken az da olsa kafamı dağıtıyorum. Güzel bir etkinlik oluyor. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ana.